Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu ve kuzenimle. Konuş bakalım.
Sesim geliyor mu?
Gelmiyor. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar The Strongest Battlegrounds oynayacağız. Oh yeah. Oh yeah. Bakın arkadaşlar, dansımı görüyor musunuz? Tıt, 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 tıt. Bakın bakın, yumruklarımı görün. Bakın şu danslara bakın. Onu. Ha. Adam da dans edecekmiş. Bakın arkadaşlar. Şu hareketlere bakın be. Öf, havalı. Siz böyle hareketler gördünüz mü? Bak bak, adam da bana katılmış, kola içiyor. Oh, oh. Gel yumruk çarpışması yapalım adam. İyi, bana şaka yap. Gok. Oh yeah. Tanıştığıma memnun oldum adam. Sağ olun. Arkadaşlar bakın. Sizi hipnoz edeceğim arkadaşlar. Üzgünüm. Lilo lili. O lili lulu. O li li lu. Ma din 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 dun. Da din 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 dun. Hipnoz oldunuz mu arkadaşlar? Bence oldunuz. Bir de size yayılma çekeyim. Bakın money talks. Money talks. Pırt, pırt, cash, pırt, pırt. Arkadaşlar şarkımın ne kadar iyi söylediğime bakmayın siz. Ben serbest akışa geri döneyim. Arkadaşlar kuzenim nerede acaba? Oh, no, no. Kill çaldım arkadaşlar. Kesinlikle ben kill çalmayan biriyim. Çünkü ben iyi kalpliyim. Yani kill çalmam. Nasıl giremiyorum?
Sunucuya katılıyor yazıyor, bekliyor.
BS Baba Pro sana katıldı diyor. Arkadaşlar kuzenim çok havalı. Oo. İnanılmaz bir yetenek. Şu ada bakın BS. Oy, Matrix oldu. Arkadaşlar benim tipim de böyle. Bir tane papyon ama nedense pantolonumda. Sonra bandajlar, eldiven ve kare bir vücut. Öyle. Neyse BS Baba Pro'sunu öldürelim ki kill gelsin. Bu sayede dans kasabiliriz. BS Baba Pro'sunun internet çöküyor galiba. Hafif, hafif bir internet çöküşü gözlemliyorum.
Giremiyorum.
Bu arada sen şu an oyundasın, bende de. İnternetin var ya, aynı o bizim gördüğümüz adamlar gibi. Hareket edemiyorsun. Hatta sana vuramıyorum. Çıktın mı? Pepe sen ölümsüz olmuşsun. Pepe niye hile açtın?
Ekran bile gelmedi ki.
Çünkü o zaman VPN sunucusu değiştirir. Arkadaşlar biliyorsunuz Roblox kapandı. Tabii ki bizi durduracak mı? Hayır. Arkadaşlar 15 dakikadan uzun olmamalı ona göre he. Haber vermezseniz sıkıntı. Çok sıkıntı. Oy, olamaz lan.
İstiyorsan videoyu kessene, ben bir geleyim.
Videoyu kesemiyorum. Kesemiyorum. Videoyu dondurma yok uygulamada. Onu deneyimledim maalesef. Videoyu dondurma konulmamış. Neyse biz dövüşe geçelim. Oh yeah. Arkadaşlar görüyor musunuz? Martial Artist ulti. Aa. Neden ulti çekti diyorsanız, çünkü Martial Artist bir Pepe'dir. Ve her zaman böyle kalacak. Dude. Oh no, kaç kaç kaç. Ne oldu? Hasar yemedim. Neyse boş ver. Bize işlemez lan ultili balon malu. Ama ultili Martial Artist işleyebilir. Hayırdır, kimsiniz lan siz? Bakın arkadaşlar şu animasyonu izleyin. Bak adam oyundan çıktı. Bak bak şu Allah. Bizi dövecek. Arkadaşlar çok proyum bakın. Oo. Bu kim? Bu hacker değil mi? Hacker, maker, checker. Ya Aysu kim ya? <laughs> Biri de donmuş ruh oldu. İşte arkadaşlar The Battlegrounds evreni. Böyle. Geziyoruz etrafta. Birilerine dalıyoruz. Şöyle. Sonra buz ruhu geliyor kafama atış yapıyor. Sonra da kilimi çalıyor. Çünkü buz ruhu buz ruhu. Ama ben de ondan kilimi geri aldım. Çünkü ben kil çalmada ondan daha ustayım. Çünkü ben 600 kilimin 800'ünü kil çalarak aldım. Sen Resul hala oyuna giremedin mi? He?
Hayır.
Oh no, ne diyorsun sen?
Kafama bir şey attılar. Neyse ne işte. Arkadaşlar size Genos ultisi tanıtım yapacağım şimdi. Gelin. Bakın şimdi. Genos mu oynayacaksınız? Ulti mi çekmek istiyorsunuz? Ve kill çalmaya devam. Ulti çeksem bile. Bye bye. Oh no. Martial Artist bana kızdı. O zaman yok.
Sesim geliyor.
Geliyor tabii ki geliyor. Tabii videoda duyuluyor mu bilmem ama ben duyuyorum. Kaçtı. Ultimden kaçtı adam. Al bakalım o zaman sana kırmızı şortlu Türk adam. Adam oyunu baga sokup kaçtı. Adam oyunu baga sokup ultimden kaçtı. Hop. Ama bana yener mi? Hayır. Çünkü ben mükemmel kill çalıcı usta Aloha'yım. Bakın görüyor musunuz? İnternet ne kadar güzel. Hani VPN sunucusu %29 yüklüydü? Yalancılar. Bak ortaya gitme. Kilimi çalacaklar. Ortaya gitme. Gitme. Ortaya gitme. Ay ay. Sakın yaklaşayım deme. Bak bu benim kilim. Bak gördün mü? Ya. Ekranımda yer kapladın. Bu çok büyük bir suç biliyor musun?
Ya benim internet.
Oh no. Evet. Nasıl tutmadı o sana? Yalancı. Doğru ya. Oyun. Ya hayır. Martial Artist intikama gelmiş arkadaşlar. O zaman nı nı nı. Nı nı. <laughs> Şey, vi vi vi. Vi vi vi. Vi Olamaz. Hayır. Şanslı amca. Şanslı amca. Lütfen yapma. Ya 2v1. Ya gir artık oyuna sen de Resul. Sen oyuna gireceksin. Alo. Sen VPN sunucusu değiştirsene.
Giriyorum da internet.
Sen VPN sunucusu
5 defa değiştirdim. 20'sinde girmedi, 30'unda oyun çöktü. Giremiyor ki.
hani giremiyordun? Bak şu an seni dövüyorum. Görüyor musun? Zaten belli. Ben bile anladım yani internetinin çöktü. Ama en azından kill verdin bana. Teşekkür ederim. Evet, izleyelim arkadaşlar. Şöyle. Küçücük bir müdahale. Çok küçük. Şöyle küçücük bir müdahale daha. Sonra da kill çalmış. Üzgünüm Cool Kid, killini çaldım da kusura bakmayacaksın artık. Hatta Cool Kid'i de öldürelim. Ne oldu? Cool Kid. Ha ha ha. Hakikaten. Beni görmedi. Çünkü kör. Takipmaster.com Kokta.com. Ben seni hatırlıyorum. Ya abi nasıl kalkan yaptım ya? Kalkanım vardı. Ha, kilini çaldım. Ağla, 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 ağla. Ya sal beni ya. Ben öldüreceğim ya. Ya. Dur, dur. Adam ulti çekti. O zaman ben de ulti çekmeliyim. Çünkü ben pro bir adamım. Hayırdır lan? Kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Ya o.
Olmaz. Hayır, olamaz. Şanslı amca, beni kurtar lütfen. Ben bu şeye dayanamam. Ne kadar güzel bir gün ya. Ultiliyken ölmek ne kadar iyi bir his biliyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi bir his, çok.
Ölüm sayacımı yedi.
Hayır, Martial Artist'in bir tane ultisi var içimden ben Martial Artist oynayacağım. Şu ana kadar neredeyse hiç oynamadım. Oynasam bile şey bile yapmadım. Ultisini bile çekmemiştim galiba. Şimdi bunun ultileri ne?
Video kaçta?
12 dakika. Hiçbir şey anlamadım ultilerinden. Denenmeli. Deneyimlenmezse denen ama deneyimlenirse arkadaşıma ihanet edebilirim. Çünkü ben bir pepe'yim. Oyundan çıktım. Çünkü dayak yedim ve burada da videoyu bitiriyorum, yoksa ne oluyor biliyor musunuz? Video kesiliyor ve